19 aylık bir süreç.
Is called transfection.
Geride bıraktığımız bu süreçte özellikle evlerine kapatılan insanlar, dünya genelinde seyahat hürriyet hakkı dahi ellerinden alınan insanlar.
Transfection is the same technology make modified organism, corn. We all know that Monsanto is pretty well known for making genetically modified organisms.
Yaşadığımız süreç Covid-19 pandemi, asıl adıyla Yeni Dünya Düzeni'nin ilk tiyatro perdesi.
They're not as healthy the wild type that you see.
Bu süreç içerisinde toplumların yeni tanıştığı bir kavram vardı.
Technology being used plants,
Maske ve mesafe. Peki maske ve mesafe, bunun sebebi neydi?
what would happen to us?
Önce toplumları birbirinden soğutmak.
Okay?
Aynı ev içerisinde yaşayan insanları odalara bölmekti.
And I want to remind everyone that this is the first time that it would be used on humans.
Ve bugün itibariyle Türkiye'mizde, ülkemizde 11 Eylül itibariyle Maltepe mitingiyle başlayan süreçten sonra vatandaşlarımızın sayısı bizlerle beraber 40 milyona ulaştı.
We would be the experiment, lab rats. Have long very important. Let me just show you or tell you about one of the front runners for this vaccine.
Tabii ki burada iki doz aşısını olup şu an itibariyle aşısız sayılan vatandaşlarımızla beraber kocaman bir aile olduk.
That is has been $1 million development. It's backed by the Bill Foundation.
Bu ülkenin kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına bir bütün portresini artık verebiliyoruz.
Money backing it. They're kind of the new kids on the block.
Ve özellikle 7 yaşında, 6 yaşında çocuklara elimde görmüş olduğunuz şu polyester içerikli, kimyasal içerikli maskeleri dayatan sisteme karşı bizler ve sizler artık sorguluyoruz.
They really have never a human vaccine nor a human first run at it. Also, fast track their vaccine light years.
Artık bunları atıyoruz.
Okay, so lab, experiment to phase 2, using only subjects, 63 days.
Kullanmak istemiyoruz. Bu ülkede özgürce insan olarak yaşamak istiyoruz. Gayemiz bu. Yeni dünya düzeni değil.
That's for little children.
Demokratik, eskiden olduğu gibi laik Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamak istiyoruz.
So something that can really be devastating.
Ben Dr.Mustafa YÜCEL. Çocuklarımız için, çocuklarınız için, hepimizin evlatları için.
So uses technology
Bizler bir avuç dolusu belki doktoruz bugün Türkiye'de.
infection.
Ancak özgürlüğümüz için özgür insanlar olarak konuşmaya devam edeceğiz.
Infection to genetically modified organisms such as corn.
Oynanan plan açıkçası ortada. Hepimize karşı. Bütün dünyadaki insanlara karşı.
We all know that Monsanto is known for making genetically modified organisms, and they're not as healthy as
Tek devlet, tek millet, tek vatan, tek bayrak. Ama bunun eşittir Türkiye olmadığını artık biliyoruz.
wild type that you see.
Bu yalanlara inanmayacak olan bütün vatandaşlarımızı da buradan özgürce, özgür ruh ile selamlıyorum.
It is the same technology being used on the what would happen to humans?
Bizler Allah'ın inananları tarafında, karşı taraf ise şeytaniler olarak karşı taraftalar.
Okay? I want to remind this is the first time that it would large we would be the experiment, be the lab rats.
Değerli arkadaşlar, kıymetli vatandaşlarım, hiçbir şekilde özgürlüklerimizden taviz vermeyeceğiz.
Have long Study. So this is very, very important to know.
Ülkemize gelip giden Bill Gates isimli yeni tip koronavirüs yolda diyen bu şeytana, bu ülkeye giriş hakkını tanıyan siyasilerimize de şunu söylemek istiyorum.
Now you show you for that is Moderna.
81 milyon vatandaşımızın hürriyet hakkını tahdit suçu işlediniz.
Has been given the U.S. government for research.
81 milyon vatandaşımızın doğmamış bebeklerine, anne karnındaki bebeklerine aşılanması gerekmektedir diyen katil sürülerine karşı hiçbir şekilde sesiniz çıkmadı.
It's Melinda Gates. Kind of they really have
Bugünleri biz millet olarak unutmayacağız.
They have never developed vaccine.
Ve benim insanlık anlayışıma, benim kendi vicdanıma ters olan bu durumu karşı bütün milletimiz ile bizler gibi düşünen, insan olarak yaşamını sürdürmek isteyen bütün arkadaşlarımızla beraber el eleyiz, omuz omuzayız, kol kolayız.
This is their product. Also, just to know that they've gone their vaccine light years. Okay, so they went from a lab experiment to using only subjects
Hiçbir şekilde ayrılmayacağız. Sizlerin oyunlarını biliyoruz, vatandaşlarımız biliyor. Özgürlüklerimizi elimizden alamayacaksınız.
2 months. That's for
Bugün susan adalet, yarın bir gün tecelli ettiğinde inanın kollarına kelepçe vurulanlar sizler olacaksınız.
just rare. Do that be devastating.
Ve milletin vicdanında mahkum olanlar hiçbir zaman güneş yüzü görmeyecekler.
So technology, part of this transcription
Bütün arkadaşlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
is the same technology used to make a genetic
Maskesiz, PCR'sız, özgür, demokratik bir Türkiye için, yaşamak için.
that's to make in the grocery store.
Ben Dr.Mustafa YÜCEL. Sizleri uyanık olmaya, bilince, ihlasa ve ferasete davet ediyorum.
That Monsanto is well modified
Bu videomuzu paylaşarak da gelin milyonlar olduğumuzu gösterelim.
they're not as healthy organic, the out to nature.
Saygı ve sevgilerle.
So if this is the same technology being used on the plants, well, what would happen to us humans? Potentially, we would not be as healthy.